Okumayı sevenler, kitaplarla arası çok iyi olanlar veya okumak isteyip de bir türlü alışkanlık haline getiremeyenler. Bu video serisi tam size göre. Hazırsanız Enstitü Kitap Kulübü başlıyor. Bir kitabı okumaya başlamadan önce hem kitabın yazarı hakkında hem de içeriği hakkında biraz bilgi sahibi olmak her zaman işe yarıyor. Yani öncesinde kitabı biraz tanımak insanın okuma isteğini arttırıyor da diyebiliriz. Bu seride bir sürü kitapla tanışmaya hazır olun. Önce Risale-i Nur Külliyatı ile başlıyoruz. Kısaca özetliyorum. Risale-i Nur, konu sırası takip etmeyen, güncel, İslami ve imani konularda Bediüzzaman Said Nursi tarafından bin dokuz yüz yirmi beş yılında yazılmaya başlanmış, tam yirmi dört yılda tamamlanmış on dört kitaptan oluşan bir külliyattır. Üstad Bediüzzaman'ın bu eserleri yazarken sahip olduğu temel gayesi ve o dönemde mücadele ettiği alan, insanı dünyada ve ahirette mutsuzluğa sürükleyen imansızlık akımıydı. Risale-i Nur en başta insanın varoluşunu anlamlı kılmak için ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum gibi sorulara akla ve mantığa uygun cevaplar veriyor. Risale-i Nur'da bu tarz konular anlatılırken pozitif bilimlerden de faydalanılmış olması çok önemli bir nokta. Yani bu kitaplarda tıp, astronomi, biyoloji, fizik, kimya gibi alanlardan da veriler toplayarak kanıta dayalı bir anlatım tarzı benimsenmiş. Ayrıca bu eserlerde sadece dini konular anlatılıyor gibi düşünmeyelim. Genel olarak insan ve toplum psikolojik, sosyolojik ve felsefi boyutlarla da çok ciddi bir şekilde ele alınıyor. Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayabilmek, bize verilmek istenen mesajları çözümleyip hayatımıza geçirebilmek için bir tefsire başvurmamız gerekiyor. İşte Risale-i Nur bu noktada çağı okuyan, bizim sorunlarımıza Kur'an'dan gerçekçi çözümler bulabilen bir kaynak. Dikkatli okuduğunuzda kesinlikle dünyaya karşı bakış açınız değişecektir. Özellikle dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Risale-i Nur yalnızca belli bir gruba ait veya aynı görüş etrafında toplanan insanların kitabı gibi algılanmamalı. Eğer hayata karşı sıradanlığın dışında farklı bir bakış açısı kazanmak istiyorsanız bence kesinlikle bu kitaplarla tanışmalısınız. Peki Risale-i Nur okumaya karar verdim diyelim. Nasıl başlayacağım? Genellikle başlangıç kitabı olarak İman ve Küfür Muvazeneleri tavsiye edilir. Çünkü külliyattaki diğer kitaplara göre anlaşılması daha kolay. Adından da anlayacağınız üzere kitabın teması iman ve inkar gibi iki zıt kutbun insan hayatına yansıyan örnekleri. İman ve ibadet yolunun gerçek mutluluğun anahtarı olduğu, imansızlığınsa hem dünya hem ahiret hayatını kaybettirdiğini açıklıyor.
Anlatım tarzındaki incelik, içeriğin akla ve mantığa uygunluğu da önemli detaylar. Düzenli ve dikkatli okudukça sorunlarınıza etkili çözümler bulabilirsiniz. Bu kitabı okurken uymanız gereken en önemli kuralı açıklıyorum. Kesinlikle bırakmamak. İlk başlarda anlamakta zorlanabilirsiniz, bu çok normal. Hatta yeni başlayan herkesin yaşadığı bir durum. Ama günde bir sayfayla bile olsa okumaya devam ettiğinizde bir süre sonra anladığınızı göreceksiniz. Bunu bir örnekle açıklayalım. Mesela tıp fakültesi birinci sınıfta olan bir öğrenci anatomi dersinde eklemlerin, kasların isimlerini aklında tutmakta zorlanır. Hatta ezberlemek için gece gündüz çalışır. Ama ikinci, üçüncü sınıflarda artık o zorlandığı şeyler ona komik gelmeye başlar. Hatta daha da ilerleyen zamanda Türkçesini unutur ve tamamen Latince olarak hatırlar. Risale-i Nur okurken de aynı bu durumu yaşayabilirsiniz. Benim tavsiyem ilk etapta kelimelerin anlamlarına bakmadan sadece okuyarak kitapta ilerlemeye çalışın. Bu şekilde pes etmeden devam ettiğinizde zamanla diline aşinalık kazanacaksınız ve giderek daha rahat anlayacaksınız. Hayatın durmak bilmeyen koşuşturmasında aklınızı, kalbinizi ve ruhunuzu dinlendirecek bir eser tanıyorsunuz artık. Daha önce hiç okumadıysanız bugün tam zamanı.